Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, Hatta, Sevda yüzünden, Ölmek de değil, Bütün iş, Tahir ile Zühre olabilmekte, Yani, Yürekte, Mesela bir barikatta dövüşerek, Mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, Mesela, Denerken namarlarında bir serumu, Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da, Hatta, Sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında bile değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani tahir Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir ne kaybederdi Tahirliğinde? Ahir olabilmek de değil, zür olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil.